Bildirdi. Bu sayede anlaşmış olduk.
Oyuncu ve seslendirme sanatçısı Emre Törün'den acı haber geldi sayın seyirciler. Uzun süredir kanserle savaşan sanatçı tam 53 yaşında yaşamını yitirdi.
Kampüste.
Evet.
Devlet konser.
Türk televizyon ve tiyatro dünyasının sevilen ismi Emre Törün'ün vefatı hayranlarını yasa boğdu.
Görevi dolayısıyla Ankara'ya tayin olduk ve
Pankreas kanseriyle mücadele eden ve bir dönem bu hastalığı yenen sanatçı, hastalığın karaciğere sıçraması sonucu 53 yaşında hayatını kaybetti. 1996 yılında Kara Melek dizisiyle televizyon kariyerine adım atan Törün, özellikle Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki istihbaratçı Nevzat Çankırılı karakteriyle ve Hudutsuz Sevda dizisindeki Şeref rolüyle geniş kitlelerin hafızasında yer edindi. Oyuncunun vefatının ardından sanatçı dostları sosyal medyadan taziye mesajları yazdı.
Birkaç projede.
Efendim, Antalya'da yüksek nem ve sıcak